Her ahın yüreğime saplanan bir hançer. Yüzündeki her çizgi kalbimde yara. Sen bilmesen de. Yalnızlığının her saniyesi kurban. İçime akan ılık bir gözyaşı. Sen bilmesen de. Görmediğin her şeye gözüm kör. Duymadığın sese kulağım sağır. Sen bilmesen de. Yürümediğin tüm yolları ağlamaklı yürüyorum her dem. Sen bilmesen de. Öyle efkarlıyım ki kurban. Utanmasam dosta, düşmana karşı. Oturup bir vadi kıyısına dört mevsim ağlarım. Vadide balıklar yüzer. Bin yıl geçer. Efkar vadisi gölü derler. Sen bilmesen de.